Ben öne mi geçeceğim? Tamam mı?
Tamam, verin çocuklar o zaman. Siz niye çekiniyorsunuz?
Bak ders saatin başlayacak bak.
E B A'dan girmiyoruz ki biz Zoom'dan giriyoruz, Zoom.
Burada internet çekmiyor. Ee, Buralara geliyoruz in- çekme, dersimizi yapmak için.
Sen daha iyi biliyorsun.
Yürüyerek geliyoruz bur- buraya kadar. Buralara oturuyoruz. Buralarda yapıyoruz dersimizi. Bazen çekmiyor. Zor, zor anlar yaşıyoruz. Yetkililerden bizim bu sorunumuza çare bulmasını istiyoruz.
Evlerimize internet bağlatmak istediğimizde e, mesela ben bağlatmak istemiştim. Geldiler, kutular bozuk diye e, döndüler. Arkadaşlar e, gelmiyorlar, yardımcı olmuyorlar bize. Telefon ve tablet ol- olsa bile e, internetimiz olmadığından dolayı canlı derslere katılamıyoruz.
Geri kalıyorsunuz herhalde.
Geri kalıyoruz. On, e, kurslar var. Kurslara da böyle uz- canlı derslerden dolayı belli sınırlı olduğundan dolayı sınavlara falan hazırlanamıyoruz. Ondan dolayı da e, geri kalıyoruz.
Bunlar da öyle de getiremez.
B bölümüne bakalım hadi. Birinciye ne dediniz? A. E şimdi bu resimleri de siz tanımlayacaksınız.
Şu anda okullarda uzaktan eğitim olduğu için bizde en sorun şu anda internet sorunu var. Telefonlar çekmiyor köyün. Eğer mahallenin neresine varsan var. Karşıda bir görünüyor bak uydular direkleri iki tane şey diktiler oraya. Son yere hiçbir kere yok. Bunun ancak ana yola varsa var. Bunu defalarca arıyorum. Müşteri te temsilcisini ara diyorlar. Arıyorsun. Köyün uygun bir yerinde çekmeyen yere var diyor. Uygun yerinden ara. Arıyorum. Gayet de güzel çekiyor diyorlar. Buyurun işte siz de göreceksiniz. Her yere varın. Bu telefonlar bir yerde çekmiyor. Hiçbir şey çektiği yok burada. İşte buraya çocuklar böyle geliyorlar. Arabası vesaire olanlar onlar kendileri çocuklarını getiriyor. Olmayanlar arkadaşlar sağ olsun bazı arka, ağzı arkadaşlarımız bazı ben denk geldiğinde ben getiriyorum. Ben çoğu zaman aşağılarda oluyorum. Çocuklar böyle bollara yayan geliyorlar. Orada bu sıcaklarda Siyetinlerin gölgelerinde ders yapacağız diye uğraşıyorlar. Onu da çoğu zaman bağlanamıyorlar. İşte orada vericiler olduğundan buralara geldiğinde burada çekiyor telefonlar. Burada çektiklerinden internete burada girebilen giriyor. Yarısının interneti yok, yarısının telefonu yok. Garibanın gözü kör olsun işte bu.
Köyümüzdeki e, iletişim sorunlarından dolayı buraya geliyoruz. Burada da bazen internet çekmiyor.